Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle kaşar peynirli poğaça tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle burada bir paketten birazcık fazla yaş mayam var. Hemen karıştırma kabın içine koyuyorum. Bir su bardağı biraz sıcak sütü içine boşaltıyorum. Çünkü maya birazcık donmuş, daha henüz çözülmemiş. O yüzden birazcık süt sıcak. Şöyle sütüyle mayayı biraz eritiyorum. İyice karıştırdım. Maya içinde eridi ve şimdi bir su bardağı sıvı yağını içine boşaltıyorum. Bir adet yumurta, bir tane de yumurtanın beyazını içine ekliyorum. Ve sarısını üzeri için ayırdım. Bakın şöyle iyice karıştırıyorum tekrar. Şöyle bir yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Ununu ekliyorum. Şöyle su bardağının ölçüsü iki yüz milim ve üzerine bir tatlı kaşığı silme tuzunu ekliyorum. Tekrar ikinci su bardağını ekliyorum. Şöyle üçüncü su bardağı unu da ekledim. Tekrar şöyle dördüncüyü ekliyorum. Bakın ben önceden unu mutlaka eliyorum. Elemeden kullanmıyorum. Size tavsiye ediyorum. Mutlaka ununuzu eleyiniz. Şöyle beşinci su bardağı unu da eledim. Spatulayı çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Bakın şöyle hamuru yoğurdum ve toparladım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, poğaça hamurunu yarım saatten fazla mayalanmaya bıraktım ve şimdi yapılışına geçiyorum. Biraz daha mayalanması gerekiyor ama ben biraz da tepside beklettiğim için gerek yok. Ve şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle küçük bezelere ayırıyorum. Şöyle bezelere ayırdım ve kenara alıyorum. Şöyle yapılışına geçiyorum. Hafif biraz unluyorum.
Şöyle kaşar peynirleri içine diziyorum. İkiye katlıyorum. Şöyle uç kısımlarını iyice sıkıştırıyorum. Şöyle şu şekil yapıyorum. Bütün poğaçalarımı bu şekil yaptım. Şimdi üzerine yumurta sarısını ve biraz yağ karıştıracağım. Üzerine süreceğim. Bir tane yumurta sarısını ayırmışım. Şöyle biraz daha sıvı yağını ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Şöyle üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Evet arkadaşlar, henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle üzerine bol susamları serpiyorum. Şöyle tekrardan çizikler ekliyorum. yüz seksen dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum.
Bakın hepsini üzerine bolca susam döktüm ve birazcık beklettim. Bıçakla çizikler attım ve şimdi fırının orta katına yerleştiriyorum. yüz doksan dereceye ayarladım fırını. Kaşarlı poğaçaları fırında çıkardım. İyice kızarana kadar pişirdim. Gerçekten çok güzel oldular. Bakın alt üst çok güzel pişti. Sıcak olduğu için elleyemiyorum. Şimdiden videomu beğenen herkese teşekkür ediyorum. Videomu izlerseniz çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.